Proje fikri ulusal ve uluslararası ortaklarla geliştirildi. Covid-19 pandemisinin etkilerinin azaltılması amacıyla Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı UNDP ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü, zaman kaybetmeden Japonya Hükümeti fonundan destek alarak Covid-19 krizine yanıt ve dayanıklılık projesini hayata geçirdi. Projeyi başarıya taşıyacak olan hedefler belirlendi. Projede öncelikle pandemiden etkilenen kırılgan sektörlere odaklanıldı. Turizm, tekstil, makine, otomotiv, gıda ve lojistik. Sektörlerin kurumsal kapasiteleri, krize dayanıklılıkları desteklenerek daha güçlü bir şekilde toparlanmaları hedeflendi. Eğitimde ve istihdamda olmayan gençlerin mesleki becerilerinin geliştirilmesi amaçlandı. Projenin çıktılarını ortaya koyan sektör raporları hazırlandı. Teknik toplantılar, kalkınma ajansları, sektörel çalışma gruplarıyla istişareler, küresel ve ulusal masa başı veriler, sektörel bölge bazlı odak grubu toplantıları gerçekleştirildi. Bu toplantılar sonucunda projenin çıktılarını ortaya koyan 25 adet rapor hazırlandı. Bölge bazlı kırılgan sektör raporu ve kılavuzları, yeni pazar analizi ve ürün uzay analizi raporları. KOBİ'lere yönelik eğitimler ve danışmanlık hizmetleri gerçekleştirildi. Proje kapsamında KOBİ'lere yönelik teknik eğitimler ve sertifikalı eğitimler düzenlenerek aynı zamanda birebir danışmanlık hizmetleri verildi. Şubat, Mart ve Nisan ayı dönemi içerisinde gerçekleşen eğitimlerde toplamda 1558 kişiye ulaşıldı. 682 farklı kişi ve 458 farklı işletme. %37 kadın, %63 erkek katılımcı. Projenin sonunda toplamda 1000 farklı KOBİ'ye ulaşılması hedefleniyor.
Kriz ve afetler için pratik yol haritaları oluşturuldu. Kalkınma ajansları çalışanlarının kriz ve afetlere yönelik yetkinliklerinin arttırılması için 8 modüllük eğitim tasarlandı. Oluşturulan bu modüller sonucunda can güvenliği, hizmet sürekliliği ve ekonomik toparlanmaya ilişkin kılavuzlar ve bu kılavuzlarla birlikte türünün ilk örneği olarak öne çıkan kriz ve afetler için pratik yol haritaları hazırlandı. Ne eğitimde ne de istihdamda olan 3072 işsiz genç eğitimlerden faydalandırıldı. Gençlerin kırılgan sektörlerde dijital program becerilerini geliştirmenin yanı sıra e-ticaret, dış ticaret, sosyal medya pazarlama ve iletişim eğitimlerinden de yararlanması sağlandı. 3072 işsiz genç eğitimlerden faydalandırıldı. Projeyle sektörlerin krize dayanıklılıklarını arttırmaya yönelik etkimiz büyüyor. Kurumsal kapasitenin geliştirilmesi, KOBİ'lerin ve gençlerin güçlendirilmesiyle Türkiye'nin kriz ve afetlere yönelik dayanıklılığının arttırılmasına önemli katkılar sağlıyor. Kimseyi geride bırakmadan daha iyiyi inşa etmeye devam ediyoruz.